Merhabalar dostlar. 19 Eylül 2024 tarihli 2024'e 48 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni biliyorsunuz ki yayınlandı. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarından sadece bedelsiz sermaye artırım ve hal var. 3 tane toplam şirkete, bunu zaten bir önceki videomuzda söylemiştik. Halka arzımız yok ama burada tabii ki ilginç olan bir durum daha var. İdari para cezası. Şimdi aslında bir tanesi ilginç, sebebini söyleyeceğim ama şu çok ilginç değil. Burada Güney Bağımsız Denetim ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik AŞ arkadaşlar inceleme tespit edilen mevzuata aykırılıktan dolayı 69'unda bir ceza yemiş ama burada esas dikkat çeken şuradaki Saffet Öztürk arkadaşlar ve soyadı Öztürk olan iki kişi daha. Şimdi Saffet Öztürk'ü belki tanırsınız arkadaşlar. Bu geçen sene veya evvelki sene yine SPK cezası tarafından bilgi suistimal ve dolandırıcılık diye bir idari yaptırım para cezası ciddi milyonluk, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 2 milyonluk ya 5 milyonluk bir ceza yemişti. Şimdi bir de üzerine arkadaşlar bilgi suistimal ve dolandırıcılık dışında, daha doğrusu bilgi suistimal dolandırıcılık tebliğinin ilgili maddelerinin dışında bir de arkadaşlar şimdi yeni bir suç daha etkilenmiş gibi gözüküyor. Daha sonra suç duyurusunda bulunmuş gibi gözüküyor. İzinsiz sermaye piyasası faaliyetinde bulunması. Şimdi anladığımız kadarıyla hazır izinsiz sermaye piyasası faaliyetinde bulunan derken Sıtkı Öztürk ve Ceylan Öztürk'ün de banka hesaplarını kurmuş, kullanmış arkadaşlar anladığımız kadarıyla. Buradan dolayı da SPK'nın işte 109. maddesinin ikinci fıkrası, SPK'nın 109. maddesinin ikinci fıkrası ve 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 39. maddesi gereği arkadaşlar suç duyurusunda bulunmuş gözüküyor. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Yani hala bu faaliyetlere devam etmesi enteresan yani. Demek ki yani ne bileyim SPK sürekli yakalayıp duracak bu arkadaşımızı. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.